Evet ama tabii bu arada da darbeyle yapamadıklarını ekonomik saldırıyla yapmaya çalışıyorlar diye bu troller faaliyet ediyor, faaliyet gösteriyorlar. Sürekli yazıyorlar, çiziyorlar. Onların çözümü, bu, bu konuda ne söylemek istersiniz? Yani çözüm mü? Yalanla, yani güneş balçıkla sıvanır mı?
Elbette sıvanmaz ama sarayın şakşakçıları çok olduğu için ve beslendikleri için bu saraydan e, bunu bir süre daha sürdüreceklerdir. Burada çok net sosyal medyada troller üzerinden gitmektedir. İktidar yanlıları tamamen bunu para karşılığı yapmaktadırlar. Bu parayla yapılan bir iş. E, dolayısıyla bunun çok bir karşılığının olduğunu düşünmüyorum. E, bu bugün çok tersine dönmüştür. Şu anda sosyal medyada ağırlıklı olarak istifa çağrısı vardır. Ağırlıklı olarak erken seçim, hemen seçim çağrısı vardır. Ağırlıklı olarak iktidarın artık yetti artık anlayışını taşıyan e, ciddi açıklamalarla şu anda yoğun bir şekilde sosyal medya çalkalanıyor. Bunun ben çok daha anlamlı ve çok daha büyük büyüyeceğini düşünüyorum ve Türkiye'nin çok hızlı bir şekilde de bir seçime doğru gideceğini düşünüyorum. Çünkü artık bu saatten sonra iktidarın bu ekonomik mesele olmuş süreci artık politikayla da kontrol edemeyeceğini düşünüyorum. Yani eskiden ekonomi kötüydü ama iktidara güven vardı. Bugün ekonomi hem kötü ama iktidara güven yok. Güven, sanıyorum Shakespeare söylemiş, güven bir ruh gibidir. Çıktığı bedene bir daha dönmez. A K P ve saray da artık hiçbir şekilde topluma güven verebilecek durumda değiller. Güvenleri bitmiştir. Kendi tabanı da artık umudunu kesmiştir. Ama artık mesele Tayyip Erdoğan ve A K P meselesini aşmıştır. Devlet Bahçeli meselesini aşmıştır. Devlet Bahçeli'nin de eğer hakikaten vicdanında ve ruhunda bu ülke yurtseverliği varsa, milliyetçiliği varsa, millete ve bu ülkeye biraz saygısı varsa derhal erken seçimi önceleyen, çağıran bir çağrıda bulunması gerekmektedir.
Peki bu arada e, A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyor ki olmayacak erken seçim diyor. Yani bunun adı nedir sizce? İçinde bulunduğumuz koşullar çok kötü. Yani nasıl yorumlarsınız?
Şöyle, e, bugüne kadar, yakın tarihe kadar bunu söyleyebilme açısından bir gerekçesi olabilirdi. Şuydu, biliyorsunuz dört şekilde ancak seçime gidilebilir. Bir, Cumhurbaşkanı'nın isteği üzerinden gidilebilir. İki, ne yazık ki böyle Devlet Bahçeli oyun bozanlık yaparsa ve dönüp gerçekten bu ülkeyi kurtaracak bir tutum sergileyecekse, sergilerse onun isteği üzerinden iktidar iktidarını sürdüremez ve bozulur. Oradan gidilebilir seçime. Üç, meclis çoğunluğu talep ederse seçime gidilebilir. Dördüncüsü de toplumun talebi üzerinden. Bu üçü, ilk üçü iktidarın vesayeti altındaydı. İktidarın kontrolü altındaydı. Ama dördüncüsü toplumun iradesi artık bugünden itibaren iktidarın himayesi, iktidarın vesayeti, iktidarın korkutma politikalarının, baskı politikalarının altında değil. Ve Tayyip Erdoğan'ın bu şekilde seçime gitmeyeceğiz demek adeta kaba kuvvet, despotizm, faşizm, otoriter, baskıcı bir anlayışın sonucudur. O kendi ruh halini yansıtmaktadır orada. Oysa yakın tarihler itibariyle artık bugün yüzde altmışı aşmıştır toplumun erken seçimi istemesi. Bu yüzde yetmişe çıktığında iktidar tamamen topluma karşı güvenini kaybetmiş demektir. İktidar tamamen artık toplumda güvenini bitirmiş demektir. Ya da tamamen toplum artık iktidardan umudunu kesmiş demektir. İktidarın başka yapabileceği hiçbir şans yoktur. O dakikadan itibaren gerçekten iktidar artık bu ülkeyi geriye dönülemez ağır travmalara sürükleme eğilimine girecektir ki bu Tayyip Erdoğan'ın iradesinin dışında bir şeydir. Toplum isterse seçim olacaktır.
Peki bu arada tabii dolar kuru dev büyük firmaları da vuruyor. Siz aslında konuşmanızda arasında bahsettiniz, ifade ettiniz. Tabii ünlü çikolata firması da örneğin Pelit de belirsizlik ve tedarik sorunlarından dolayı üretimi durdurduğunu açıkladı. Şimdi bu kadar büyük dev firma e, dolar kuru nedeniyle yaptı bunu.
Doğru.
Şimdi böyle bir durumda ne kadar dayanır iktidar?
Ee, yani şu, bugün Türkiye'nin şu koşullarında ben bu yarın daha fazla bir sorun olacağını düşünüyorum. Ee, ben bu iktidarın e, bu anlayışla yılbaşını geçiremeyeceğini, bir erken seçim kararı alacağını düşünüyorum.
Peki bu arada A K P'li vekil krizi çözüm bulmuş. Yani bir A K P'li vekil var. O da diyor ki ayda iki kilo et yiyorsak yarım kilo yeriz, bu işi çözeriz diyor. Ya bunun adı nedir sizce e, Sayın Orhan Sarıbal? Yani bir böyle akıl tutulması mı? Neyin, bunun adı nedir gerçekten?
Bu bir terbiyesizliktir. Bu çok net bir terbiyesizliktir. Çünkü biz biliyoruz ki rakamlarla verelim, neden terbiyesizlik olduğunu anlaşılsın. Kişi başına düşen et üretim miktarı on üç kilodur. on üç kilo Türkiye'de kırmızı et. on üç kilo kırmızı et üretimi. Yaklaşık iki milyon iki yüz bin ton da tavuk eti üretilir. Bunun dört yüz beş yüz bin tonu ihraç edilir. Yaklaşık olarak bir buçuk milyon ton, bir nokta altı milyon ton da o olur. Onu da üzerine ilave edin. yirmi beş yirmi altı kilogram civarında ya da otuz kilogram civarında beyaz ve kırmızı et üretimi vardır kişi başına Türkiye'de. Yanı başımızda Yunanistan seksen doksan kilo, Avrupa Birliği doksan kilo, Kanada yüz kilo, Amerika yüz kilo. Zaten bu ülke aç. Bu ülke zaten yoksul. Eğer Ramazan bayramı ve Kurban bayramı olmasın Recai Bey, toplumun büyük bir kesiminin sofrasına değil iki kilo, bir gram ekmek girmiyor. Bir gram, bir gram et girmiyor. Bir gram et.
Horoz ibiği, horoz sakatatı, horoz ayağı satılıyor bu topraklarda insanlar hiç olmazsa çocuklarına et suyu içirsin diye. Horozun ibiği, ibiği satılıyor. İbiği. Horozun ibiği. Şimdi bunu söyleyebilmek için A K P'nin vicdanını, A K P'nin insanlığını, A K P'li o vekilin insanlık onurunu çoktan kaybetmiş olması lazım. Ama öyle bir saltanat yaşadılar ki, dilerim oraya oy veren insanlar biraz düşünürler ki o insanların hiçbir suçu yok. Onlar umut bağladılar ama onların yalan söylediğini bilmiyorlardı. Bugün yalanları çıktı. Dolayısıyla iki kilo yerine yarım kilo yeriz diyen belli ki
İki, iki tane domatesten bahsediyor. İki domates diyor alabilirsiniz diyor.
evet, evet, evet.
Bir kilo yerine diyor. Bu nasıl? Bu, bu nedir yani? İnsanın sorusu geliyor. Yani
Elbette bu bir arsızlık, elbette bu bir utanmazlık Recai Bey.
bilmiyorum.
İnsan olarak bunları konuşmak bile utanç verici bir şey. Bakın biz bunları konuşurken bu ülkede milyonlarca insan şu anda akşam karnını doyuramadığı için yatağa giriyor.
Zulm.
Elbette aç demiyorum ama karnını doyurmuyor, istediğini yemiyor, istediğini alamıyor. Böyle bir ülkedeyiz. Pazarları görüyoruz biz. Pazarlarda insanların durumunu görüyoruz. Sokaklardayız. Bu kadar mı vicdansızlaştı bunlar Recai Bey? Bu kadar mı artık insanlıktan uzaklaştılar? Bu kadar mı ülkelerinden, insanlarından uzak durumdalar? Bu kadar mı hasiyet, onur dediğimiz kavram ayaklar altına alınmış? Bu kadar mı insanın yüzü kızarmaz? Bu kadar mı insanın hayası olmaz? Bulamıyorum başka kelime Türkçe'de. Dağarcığımda bu kadar var. Bu kadar var. İnanın bunları konuşmaktan utanıyorum.
Peki bu arada evet e, bu arada e, Erdoğan'ın A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir eski metin yazarı vardı. Siz de biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, özellikle Recep Tayyip eski metin yazarı ve eski A K P milletvekili Aydın Ünal. Diyor ki çok açık bir şekilde, yani felaketin kıyısındayız diyor. Böyle bir dönemde susan herkes sorumludur diyor. Yani bunun kendi içinde biri söylüyor. O daha önce de biliyorsunuz yani söylediler. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Halen mi insanlar görmüyor bu, bu kadar e, yani haksızlığı, hukuksuzluğu, adaletsizliği, insanların yoksullaşmasını, e, yani bu kadar mı insanlar gözleri bakmıyor, görmüyor mu demek lazım? Ne demek lazım? Buyurun.
Ya şöyle söylemek lazım. İnsanları suçlamak adına değil ama bu tür iktidarlar hedeflerine ulaşmak için toplumun en hassas duyguları üzerinden uğraşırlar. Bu ülke insanlığı bir inanç, Din, Allah'a olan kulluk üzerinden, ikincisi de fakirleştirip, yoksullaştırıp kendilerine muhtaç ederek bütün yalanlarını yutturdular. Bütününü. Ve bugün baktığımızda, bugün baktığımızda inanç üzerinden inanılmaz bir hegemonya kurdular toplum üzerine. Çok açık. Başörtüsü üzerinden, oruç tutmak üzerinden, namaza gitmek üzerinden, adeta A K P ve saray iktidarından önce bu ülkede inanç yokmuş, insanlar namaza gitmiyorlarmış, cami yokmuş, Allah'a inançlar yokmuş gibi, her şey onların döneminde başlamış gibi adeta toplumu Allah ile kandırdılar. Din ile kandırdılar. İnanın, eğer dine ve zarar vermek istense, özel bunun için çaba sarf etse, bunlar kadar kimse dine zarar vermez. İslam dini barışçıl dindir. İslam dini insandan yanadır. İslam dini paylaşımcıdır. Öyle biliyoruz, öyle gördük. Ama bugün İslam dininin uygulayanlara baktığınızda, saraydaki adama baktığınızda ve diğerlerine baktığınızda sadece camiye gelip gitmekle olmuyor inanç. Bakıyorsunuz ihalelere, bakıyorsunuz yolsuzluklara, yolsuzluğun kamulaştığı, yoksul biliyorsunuz bütün kamu kurumlarında çok açık bir şekilde mescit var. Bütün kamu kurumlarının özellikle üst düzey görevlileri hiç kaçırmıyorlar namazları. Ama bakın her yerde yolsuzluk var. Her yerde. Her yerde yolsuzluk var. Nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor? Bir tarafta siz ibadet edeceksiniz, namaz kılacaksınız. Bu dürüstlük, sevgi, kardeşlik, paylaşma dini olan İslamiyet'i ve Allah'a olan kulluğunuzu ifade edeceksiniz. Ama öbür taraftan bir adam çıkacak, Allah üzerinden herkesi kendine kul edecek. Bütün mesele burada. İnanç üzerinden toplumu kendine kul etti ve akıl durgunluğu yaşatıyorlar topluma.
Peki e,
Topluma çaresizliği aşıladılar. Öğretilmiş çaresizliği aşılattılar. Ve bugün kendileri olmazsa kıyametin kopacağını öngörüyorlar. Topluma bunu dayatıyorlar. Oysa kıyameti bunlar çoktan kopardı. Türkiye kıyamet koptu ve aşağı gidiyor hızlıca.
evet yani e, teke, e, freni patlamış bir kamyon gibi yokuş aşağı uçuruma doğru giden bir Türkiye var. Yani bu da açık bir şekilde görüyoruz. Son bir soru sormak istiyorum. Şimdi gübre, zirai ilaç ve toptan mazot satışları dolardaki yükseliş nedeniyle durdu e, Sayın Orhan Sarıbal. Şimdi tabii çözüm ne sizce, son olarak toparlamak gerekirse buyurun.
Şöyle bakın, bugün yaşadığımız bu ekonomik krizin Çözümü siyasi. Bakın, ekonomik krizin çözümü siyasi. İktidar başta bir siyasi kriz içerisindeydi. O siyasi kriz ekonomiden etkiliyor, etkileniyor idi. Bugün artık ekonomi baş kriz oldu. Bu krizin, bu kriz artık siyaseti yönetiyor ve siyaset çaresiz. Çözümü de yine politik. Nedir? Güven. İktidar derhal hemen bir seçim kararı alsın, yarın ortam daha güvenli olacaktır. Yani şu anda saray iktidarı ve hükümet olmasın, hiçbir iktidar da olmasın, şu anda toplumun algısı daha güvenli olur. Çok net söylüyorum. Zaten toplumda gıda e, güven endeksine baktığınızda hızla aşağı doğru düşmekte ve yakın tarihin en düşük değerlerine ulaşmış durumda. Dolayısıyla eğer hızlı bir erken seçim, acil seçim kararı alınırsa hızlıca hemen bir güven oluşmaya başlar ve seçimle beraber toplumda yaratacağımız, oluşturacağımız güvenle bu sorunu çözebileceğimize çok net inanıyoruz. Neden mi? Çünkü uzunca bir süredir bu sürecin üzerinde çalışıyoruz. Hep anlattık. iki bin on sekizde iktidar bu kaosu biliyordu. Hemen olağanüstü bir seçime gitti. Bu krizin yaşanmadan tekrar iktidarı almak için her türlü yalanı söyledi, oyun oynadı. iki bin on beşte terör, katliamlar meselesi üzerinden, iki bin on sekizde anayasa değişikliği, FETÖ darbe girişimi, FETÖ darbe hareketi, arkasından olağanüstü hal, K H K'lar, onun üzerinden bir hegemonya kurdu ve bütün o ekonomik krizi örttü. Biz bunların tümünde farkındaydık, gördük, anlattık, dillendirdik. Bugün iktidar güvenini kaybetmiştir. Eğer hemen seçim olursa güven yaratarak bu sorunları çözeceğimizi biz de net, somut ortaya koyarak, inandırarak güven oranını, güveni sağlamlaştırırsak kesinlikle çok kısa sürede sorunları çözebileceğimize inanıyoruz. Yani şu anda sorunun adı belli. Siyasi ve siyasetin, o siyasi sorunun çözümü de güvene dayalı. Güveni kurabilmenin yolu da hemen seçimdir. Seçim olmadan bu iktidar artık bu güveni sağlayamaz. Ekonomik, ekonomik sorunu da artık siyaseten çözebilme iradesine de sahip değildir. İsterse dünyanın neresinden, uzaydan en dünyanın en büyük ekonomisinde getirse bu olay bitmiştir artık.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında tabii bu arada Fırat Kılıç e, izleyicilerimizden çok çok mesajlar göndermiş. E, yani saray ve çevresinin dolar alsat için WhatsApp grubu var mı acaba diye sorular bile sorduğunu <laughs> gördüm ben. E, bu da ilginçti. Çok açık yüreklilikle sorularımıza cevap verdiniz Sayın Orhan Sarıbal. Çok çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza katıldınız. Önemli e, açıklamalarda bulundunuz. E, ama belki bir tek bir soru daha olabilir e, diye düşündüm. E, tabii siz Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi'nde özellikle toplantıda e, çıktınız. Genel hatlarıyla ileriye dönük olarak tavrını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı nedir bu süreçte?
Tavrımız çok net. Bir, sağduyu istiyoruz. İki, iki, iktidarın provokasyonlarına karşı toplumda bizim çok önemli gerekiyor. Üç, kesinlikle hemen seçim istiyoruz. Dört, kesinlikle bu ekonomik bunalımdan toplumu çıkaracak kadrolara, güce, siyasi birikime, tecrübeye sahibiz. Beş, bu topraklarda bütün insanlarımızın umudunu yitirmemesini, görevlerini yerine getirmelerini ve hep birlikte sadece bizim değil, toplumun da erken seçimden başka bir çözümün olmayacağını görerek her türlü demokratik yolu kullanarak erken seçimi talep etmelerini öneriyoruz. Bu konuda üzerimize düşen bütün sorumluluğu yerine getireceğiz.